Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Haritada Kaybolmak kitabını anlatacağım. Şöyle göstereyim kapağını. Resimleyen kişi Sadi Güran, çok güzel resimlemiş. Türkçesi de Mine Kazmaoğlu tarafından yapılmış. Gün Işığı kitaplığından 128. baskı. Kitap farklı bir şekilde yaratılmış. Çok güzel bir kitap olmuş. Yani diyecek söz zor bulunuyor arkadaşlar. Çok iyi bir kitap. Muhtemelen yazarımız çok uğraşmıştı. Az sayfalı ama okudukça okuyası geliyor insanın. Harika bir kitap olmuş. Kitap 228 sayfa. Kitap ilk başta biraz insana sıkıcı geliyor ama sonlarına doğru çoğu kitap gibi harika bir kitaba dönüşüyor arkadaşlar. Bu yaşlılık macerası ile ilgili harika bir macera kitabı. Aksiyon da var biraz. Yani güzel olan, heyecanlı olan ne varsa katmışlar içine. Ve böyle çok güzel bir kitap oluşturmuşlar. Fantastik bir tür olmuş. Yani güzel, harika bir kitap. Bu kitap öyle pahalı bir şey de değil. Ucuz ama güzel, çok güzel. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomdan ayrılıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.